Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Metro Last Light'a hoş geldiniz. Ee, serisine hoş geldiniz. Ee, öncelikle oyunu bana gönderdiği için Anıl Arıcı'ya teşekkür ediyorum. Benim okuldan arkadaşımdır kendisi. Ayrıca oyun çevirdiği için de oyun çeviriye buradan teşekkür ediyorum. Ee, bir de tüm D L C'lerle birlikte göndermiş kendisi. Yani bayağı hoş olmuş. Oyundan sonra oynanacak D L C falan kalırsa onları da oynarız. Hepsini yaparız. Şimdi orijinal mod, koruyucu modu, tecrübeli metro, metro çaylakları. Metro oyunlarının hiçbirini daha önce oynamadığım için direkt onu işaretledim. F P S'de de normalde çok iğrencimdir. Ee, ama normal işaretleyeceğim. Ee, evet. Videoya daha önce giriş yaptım da ses kaydetmemiş. Ya sadece iki dakika oynadım. Zaten F P S bayağı düşük olduğu için kapattım. Şimdi en soldaki hafif görünecek. Şöyle normalde oynarsın ama ee, YouTube bayağı kararttığı için abi şöyle yapalım.
The Dark Ones came much later, from the garden's direction.
Kara derililer.
The Dark Ones, huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil, that with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies.
Ne oldu lan?
Truth is even scarier.
Bunu bilmek korkunçtur. Gerçek daha... Oha, sağdaki şeyse oha. Kaç metre lav? Devam etmek için herhangi bir tuş. Sinematik devam mı ediyor? Evet. Hayır, monokromadan sonra Metro Last Light'tan.
Well, I used to live nearby. Before the war, I mean, uh, up there.
Kayıp oldu. <laughs> Ya ikisinde de her yerde M harfi var.
I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through.
İmleç bile M. O Rus. Ne oluyor lan?
What the?
Ha, biri geliyor. Abi direkt attın şeyi ya. Neyse. Ne oluyor lan?
What happened? Shit!
Bir gaz bulutu gibi. Vay kardeşim. Oha, ölmüyor lan adam. Şş, mermi atıyorum suratına, ölmüyor. Abi önde bir bok yok ya, arkada. Allah, ne oluyor? Ne oluyor lan? Niye adam etrafa ateş açıyor? Ne oluyor lan? Şş, size ne oluyor? Hayırdır? Gelme lan. Oğlum benim arkadaşlarım nerede lan? Lan? Oha, benim arkadaşlarımmış. Halüsinasyon görüyorum.
O zaman seni öldürmeyeceğim mi? Ne yapacağım? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi la bunu? Bir mermi atayım, durmasan öldür. Ne oluyor lan? Oha, yakaladı. Au. Bıçak soktum, hiç izi yok anası. Of. Tırnağımızı boyamışız lan. Tam kırmızı. Bak ne güzel olmuş. Çok seksidir. Oha. What the fuck?
Artyom, wake up, Artyom! It's me, Khan!
Artyom diye bir isim oldu be.
Nightmares, eh? No wonder, after all you've been through. Listen, I have incredible news.
Oha, rüya mıymış hepsi? Allah belanı.
A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of them, still alive.
Korktum lan.
I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact, before you launched the missile strike against them.
Khan, how the hell did you get here? Get out! Now!
Yes, Ullman, one moment. If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom. I realize that as one of the Order now, you report to Miller. But we must persuade him to allow this mission.
Sakalın çok iğrenç lan. Kes o şeyi. Kalan kısmı.
Khan, I told you to get out! This is a classified base. You shouldn't even be here. I'll take you to Colonel Miller. Follow me, Artyom.
Get ready, Artyom. I'll be waiting at the exit.
Move it, you windbag.
Zaten ayaktayız şu an. Ha, değilmişiz lan.
I knew a smoker once. During the last year of his life, he had to eat, drink, and breathe through a tiny hole in his throat.
Vay, kitap. Bu ne? Ha, çakmak. Çüş, öyle mermi mi? Oha, oradaki kim lan? Biri yatıyor.
We found this place a while ago, but I still can't get used to it.
Ha, şey, e, bir ayar göstereceğim size. Belki e, işinize yarar. Normalde video ayarlarında olur hani tüm ayarlar hani grafiksel olarak. Ancak oyun seçeneklerinde şurada gelişmiş physics diye bir e, seçenek var. Oyunu açtım, yani ben açtığımda tikliydi. Bunu kaldırdığında bayağı e, F P S artıyor. E, o vardı video çekerken on yedi F P S falandı.
The story is, construction started in Stalin's time and went on until the U S S R broke down.
Şu an yüz yirmi yüz otuz F P S alıyorum. O derece artış var yani.
War was inevitable, they said.
Ve çok gereksiz bir şey. Hiçbir şey değişmiyor.
The people believed in a better future.
Fizikler değişiyor sadece.
Our leaders put their money on Armageddon.
Işık güzelmiş. Neye bas dedi o? M'ye mi bas? Bu çakmak. O saatimiz de var. Bu da kara derili ne ya?
It's medicine.
Kan Miller ile görüşmesine kadar izle.
Like finding buried treasure, eh? I suppose it's nice down here since they got the reactor working. The lights, the heat. But still, it doesn't feel right. Like, it's too damn good, you know?
Oha. <laughs>
Привет, Artyom. Artyom was one of the men who found D six.
Privet.
They gave him a Ranger's badge on the spot.
Adam Rus la.
Yeah, it's nice for him.
Oğlum sen cidden kaşıkla mı şey yapıyorsun şu an bardağın içi?
I had to spend two years as a cadet before they accepted me into the order.
Ay mal. yedi numara. yedi uğurlu şanslı numaram. Çekil. Ne yapıyor orada? Yıl olmuş kaç, hala yazı yazıyor ya. Hmm, yukarıda birileri bir şey. Abi easter egg gibi bir şey yapıyor ama bir bok. Kamera var lan, yıl olmuş kaç. Ya millet metroya koşarak kaçıyor da ben nasıl geçemedim lan? Aa, engelliymiş lan. Neyse.
They can keep dreaming in the metros. For me, it still feels like every patrol outside could be the last.
Hmm. Abi şu M'yi bir kapatayım ya. Bu ne böyle elimde şey gibiyim.
Did you hear what happened to Romanov's group?
Kapanmıyor bir tane.
Romanov.
Altyazıyı okuyamadım hiç.
Thought he was in the hospital from the attack on the Great Library.
Discharged last week, so his squad is sent through the marshes to the church base.
Tulavet.
And Romanov's the only one who makes it there alive.
Abi şu sinekler oyunun bir noktasında deli edecek beni ya. Bak ekranı tutunuyor, o çok sinir ediyor beni.
The rest of the group wiped out? Come on.
Ha bu arada hazırlık olsun gibi bir şey için ee, dün dört tane korku filmi seyrettim.
The marshes are easy. Just look for the markers and flags and walk along them so you don't drown. A child could do it.
Şimdi adlarını tam hatırlamıyorum ama Halka bir, Halka iki, ee, sonra Kara Büyü müydü?
Okay, the shrimps always gave you hell. But come on, what could take a whole squad down?
No idea. They found Romanov's alone at the church, sitting on the floor praying.
Dark bir şey bir şeydi. Kara Büyü gibi bir şeydi değil mi kanka? Abi ben niye ilerleyemiyorum? Ha.
Since then, he doesn't eat, doesn't talk to
Kara Büyü gibi bir şey seyrettim. Bir de ne seyrettim ya?
Doing good.
people,
Look at those two rookies.
Bir şey daha seyrettim ama hatırlamıyorum.
just speaks to God.
Pathetic. No wonder the Colonel ordered training them double.
Hapşurttun ya pir kirli ya.
Not expected.
Git bir banyo yap ya. Adamın yanında durunca hapşurdum. Bu ne yapıyor? A Metro iki bin otuz beş kitap. Güzel. Her yer Rusça. Selam canım.
Hello, Artyom. Welcome to the armory. I hear you're a ranger now, huh? We must get a drink sometime to celebrate. For now, let's get you equipped. So, first things first.
Bence de.
You're going to need a gas mask. You can't make a step on the surface without a gas mask.
Gas mask.
It's been twenty years and the radiation's still strong enough in some places to boil water.
Abi Ruslar İngilizce konuşunca.
There are hot spots down here in the metro, too.
Gas mask. Bakayım.
Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health.
Burada ne yapıyorsun? Oo. Ha ne oldu canım? Söyle. Ha bu mu?
Now, medkits.
Aldım.
Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case.
Yardım kitleri. Thanks. Hızlı ver.
Here's your advance salary for this month.
Oradakiler mi?
Remember, your pay is in military-grade rounds. Sure, you can use them as usual ammo for some hefty extra damage, but saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smarter move.
Ne oldu? Thanks. Devam et. Extra damage. Silahlar güzel. Ben bunları alabiliyor muyum? Abi. Abi. Niye hareket edemiyorum bazen ya? Çok sinir bozucu. Cephane seçimi için tab. Oha adam bulanıklaştı, çok seksi. Bir dakika. Abi cephane yok ki.
Ya ben buradan bir şey seçemiyorum ki. Bak. Çakmağım var, gördün mü? Adamın yüzünü yakıyorum.
Haha, all right. Now to the good stuff, huh?
Eee.
Let's get you some guns. Take the ones you want and try them out on my range.
Burn your nipples. Ne yapacağım ha? Ha.
Rangers usually carry up to three weapons, Artyom, and the choice of those is completely up to you.
Aa. Aa. Bunların özellikleri yazıyor mu abi? Sadece görünüşüne göre mi alıyoruz? İmkansız. Bu ne lan? Tabanca istemiyorum abi. Pompalı güzel olur aslında.
Shotguns are always good for stopping power at close range. <laughs> Just don't go trying to snipe with one.
İnanılmaz ölçüde isabetli atışlara sahip güçlü bir silahtır. E adamlar sabit durmuyor ki, adamlar zıplaya zıplaya geçiyor. O şey iki bo iki metre boyundaki neydi adı hatırlamıyorum işte. K- kara derililer. Kara derililer aynen. Çok yaygın olmasına rağmen metro performansından ve görünürlüğünden dolayı rağbet görür. Aa, bu ne? Bu ne? Bunda ucunda bir şey yok herhalde. Bunun ucunda bir şey var. Geri tepme hızı hassastır demiş. Bizde zaten bu mu var? Bu makinalı tüfek abi, ben bundan istemiyorum. Bundan istiyorum.
Lightweight and fully automatic. You can see the rounds in clear, but it overheats and its accuracy is shit.
Son olarak da bundan istiyorum abi. Tamam, ben böyle istiyorum abi. Süper.
All right, Artyom, head over to my range and try out those guns. Come back if you want to try a different gun.
Tamam. Da masada bir bok yok. Abi ben mermi nereden alacağım? Ayrıca silah da ha şeyle masum şeyle seçiyor. Abi takıldım ben gene buraya. Ha. Klavyede bir bok yok.
Hey, Artyom, put on a show for me, huh? Try out the rest of the weapons.
Düğmeye mi basayım? Bastım. Ha. bir, iki, üç. Oha, ikinin mermisi maşallah.
Center of the regular dummy's chest.
Uf, bu çok güzelmiş lan. Animasyon da güzelmiş.
Those are the basics.
Evet, farkı sezdim kanka, sen ne diyorsun? Dur, üçüncüyü denemedim. Üçüncü çok sekiyor ya. Bir de kullanımı kolay falan, sekmez, geri tepme yapmaz demiştim. Aslında böyle bakınca geri tepme yapmıyor o kadar. Abi bildiğin yatak koymuşlar buraya. Tamam, güzel. Şu ne lan? Da mermim bitti anasını. Mermi var mı? Ha, thanks. Hepsinden mi alabiliyorum? Dur şunu reloadlayayım. Şunu da reloadlayayım. Tamam, güzel. Sana bir tane atmak istiyorum ama. Ha, gizliyoruz.
How was that gun? Like it?
Aynen, I like it baby.
Good hunting. Come visit us soon.
I like it bitch.
They're going to get irradiated here for damn sure.
O ocağın üstünde şey var. Çok güzel lan.
No way, the base is clear.
Kalite hoş değil mi kanka?
At least the part we're in.
Değil mi kanka? <laughs> Vay, ne yaptın?
They've checked it.
Yesterday, the commander and I checked the doors.
Oğlum bunları yersek ölürüz la.
Lots of them are still sealed. Some are welded shut.
Oha, ne oluyor?
And there's a few that look like they were locked from inside.
What the fuck? Oğlum hiç mi görmüyorsun önünü anasını?
So what?
Az önce sen gitmedin mi, yemedin mi lan?
So there's radioactive shit behind some of those doors.
Ne ara bitirdin?
Hot enough to bake an egg.
Hayvan herif.
Can't remember the last time I ate an egg.
Manyak yemin ediyorum. Bunun surat gitmiş ya.
There's a reactor here,
Miller's calling the group
Kardeş sen abi
right?
leaders in. There's going to be a big assembly.
W tuşuna ne oluyor ya?
Please, Lucy, let me please.
Ne yapıyorsunuz? Hayırdır siz?
I was on duty in the situation.
Oyuna başlayamadık abi.
You're an expert on hell and its denizens?
Oha, çok güzel.
Last, someone with a common interest.
Selam canım.
Pay no attention to this clown, Alex.
Of, şundan alacaksın.
Open the gates!
Open the gate.
Have you heard about Lesnitsky?
Lenitski. Önce söylemeyi öğren.
Check with the guards at the lab.
Abi çekilin bir. Çekilin.
What the hell did he do?
Çekilin, ben avorterim. Çekilin abi. Abi çekilir mi? Abi hiç çekilmiyorsunuz. Gidin ya.
All right, let's go.
<laughs> Alright, let's go. Alright. Alright bitch.
The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife.
Oo, ben yerimi buldum. Ayrılın. Çekilin. Benim yerim burası.
Weapons, gold, chariots.
Abi ne oluyor? Abi bir de bu oyuna grafik ödülü ver.
They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death.
Ne yapıyorsun? Abi niye herkes içime giriyor? Siz neyin kafasındasınız?
Reminds me of this bunker.
Ne istiyorsunuz?
Cut that shit out!
Your amaç, saçın çok seksi. Saçı bok gibi yapmışlar.
The things in D six are like what the conqueror took with him beyond the grave.
Bir de görsen kalite yüksekte.
Cold steel, and wild steeds, and treasures untold.
Kalite yüksekte yani. En azından suratları kötü değil. Ama ben burada takıldım bu mal yüzünden.
Of course, the Tomb Raiders would always die for killed by demons or ghosts, or their own greed.
Aşağı atlayamıyorum ya.
Khan, will you shut up or what?
Uf, yukarı süper lan.
Hey! I heard that Lesnitsky did something.
Şş, selam canım.
What happened?
Nasılsın kanka? İyisin iyisin, ben seni iyi gördüm. Güzel yapmışlar da baksana mekanikler var. Bu nasıl çıkıyor lan cidden?
Shit!
Garip.
So, what's inside?
Ama hoş. Bak o adam oraya çıkmış, ben niye buraya çıkamıyorum? Abi çok...
The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky. A red-hot poker right into my soul.
Abi Litski demeyin. Lenis, Lesnitsky demeyin abi. Mal gibi ismi var.
All right, let's go.
Abi sen Let's go da deme lütfen. Please.
We might control D six, but it's like a damn city down here.
Abi bu nasıl bir buhar lan? Ekran yamu şey olmuyor.
All the bunkers, nooks and crannies and exits.
Hareket etmiyor.
Still, it makes the Order dream of finding.
Ediyormuş lan, of kapak oldum. Ama hiç çok az hareket ediyor. Elektrik var.
Guys just came back from the ring.
Vay.
They say Hansa is strengthening the sentry points along the whole line,
Sahne güzel. Sahne hoş. Gerçek gibi. Selam canım.
Miller ordered all our men
especially the ones close to the Nazis.
Abi benim cidden klavyede bir problem var.
assembled here on this base.
Bir bana klavye alsın.
Let's hear what he has to say at the assembly.
Herman, take these guys to Miller. They've been summoned.
Kuruman. Hiç dinlemiyor ne adamı.
All right, go on in. I'll wait here.
Oha, elini içine sokuyor.
When you've gone, I'll speak to Miller.
Tövbe tövbe. Parmak at. Ne? Ne dedi abi? Abi ne dedi bu?
The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake. What if they meant us no harm, but were trying to communicate?
Hiç altyazıyı okumuyorum ha. Biraz okuyayım da anlayayım.
Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible.
Oha.
Machines with different wiring.
Kablom varmış lan. İmkansız.
Somehow you, Artyom, have the common wire.
yirmi bir yaşındayım. Yani bebekken bir yaşında olduğumu düşünürsek ve yirmi yıl sonra diye beni gösterdiyse yirmi bir yaşında olmam lazım.
The connection with the Dark Ones. Yes, people died at Exhibition, your home station.
Ama internet var lan metroda. Metroda böyle bir yer var.
Hunter, the best of the Order, is most likely dead as well. And he taught you this. If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured. It is the law of evolution.
Ha, boş ekrana bakıyorsun.
But I would argue, the old laws no longer apply.
Geri zekalı. <clears throat> Abi oruçlu video çekmek de kolay olmuyormuş. Konuşamıyorsun. Abi W tuşuna sil. Selam canlarım, ben geldim. Ne yapıyorsunuz?
All right, Artyom, and you, Khan. You have something to report?
Abi cidden klavyemiz şimdi.
Yes, Colonel.
Let's keep it short then.
I located the surviving Dark One at the gardens.
What? One of those things is still alive?
Abi Dark One diyor, kara derili diyor. One deri demek değil.
Luckily, yes.
Dark One siyah olan demek.
Luckily! Come, this is utter madness. The Dark Ones were the greatest threat the Order's ever faced.
Colonel, just give me a chance. A single Dark One is no threat.
Kara derili demek çok zor.
Artyom has a gift. I believe he can establish contact with the creature. Let him come with me.
All right. Artyom, go with Khan to the gardens and locate the Dark One.
Alright. Aa kalp. Aa, çok güzel.
I'll send a sniper along.
My best.
Oha ne çizmiş? Tövbe tövbe, şuna bak.
Anna.
Şu kırmızı yere bakın.
Yes, sir.
Şeytan ayrıntıda gizlidir beyler.
Why would we need a sniper? To eliminate the creature and finish the Order's job.
Oha bu daha kötü. Or- oradan girmiş, oradan girmiş, dokunduruyorlar. Of.
Miller, you can't! It's murder!
Abi tövbe tövbe.
Restrain him! You idiot!
Abi metro çizeceğim derken ne çizmişsiniz sizi var ya.
You're making the same mistake that... We're done here.
Siz de az değilsiniz ha. Şş, sen de az değilsin ama.
Escort Khan out of here.
Bir sus. Bir sus abi. Abi bir arkana bak.
Artyom! It's your last chance for forgiveness!
Ne oluyor lan?
For getting rid of the nightmares!
Ben konuyu kaçırdım lan. Bunu niye dalıyorsunuz? Şş, bir dakika, sen onu niye götürüyorsun?
Forget about Khan.
Abi
Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind. Look here, Artyom. Complete the mission and get back here quickly. The war is coming, and I'll need every ranger at his post.
ne için yola koyuluyorum ben? Abi okuyaydım iyiydi.
On your way.
Post.
So, what are you waiting for? Come along, Rabbit.
Sen kime tavşancık diyorsun lan? Şş, şş, sen hayırdır?
Artyom, if it's true that the Dark Ones can send them, and don't forget to finish it with a headshot. We now suspect Lesnitsky was a sleeper agent, but we haven't verified who's running him.
Headshot. Evet, W tuşunun gazabı.
Your job is to intercept him before he delivers the stolen container.
Abi ilerlemiyorum.
Understood?
Abi durdu.
Yes, sir.
İlerle.
If Lesnitsky escapes with the container, the entire
Hah, ilerle. Selam canım.
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests.
Burning.
Come on, Rabbit. Would you let those things into the Metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation. Shit.
Yalnız sen neyi önerdin az önce?
You don't shake hands with the devil.
Cidden iğrenç. Bir geberir misin? Şu asansörde kafanın yarısı orada yarısı burada kalsın abi. Geber, öl. Öl. Şş, intihar et. Hemen intihar et. Bak şu kablolarda kendini boğ. Ben oradan girmeyeceğim. Ben buradan bineceğim. Abi bu metroyu kim park etti? Cidden bok gibi. Kapı orada, şey burada abi. Adam geri zekalı ya. Aa burası orası. Yukarıda ne varmış? Abi yukarıda. Aa, bizim hava almamız için. Benim yanımda da vantilatör açık. Vay be, en aşağıdan geldik. Harita güzel yapılmış. Baya hoş çizmişler. Değil mi Pampa? Abi bu metro kim kullanıyor cidden? Makinist yok. Oha. Kendi kendine. Abi, abi W tuşu ya. Please ya. W diyen var. W diyen var. V diyen var.
Well, we've worn this place out. Let's move.
Nereye gidiyoruz canım? Ben en arkaya. Hadi bye. Oha ne oluyor? Abi. Kapkara oldu. Ha.
Just a year ago, I stood on top of the T V tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass.
Ama birinci bölüm bitti. Tamam, bu da serinin başla başladığını e, göstersin arkadaşlar. Ee, ilk bölüm sonuçta, hani likelamayı unutmayın.
Nobody and nothing could survive that inferno.
Ve biliyorsunuz ne kadar like atarsanız okulda o kadar yukarıda çıkıyoruz, insanların haberi oluyor falan.
Yet Khan did find a Dark One there.
Now my mission is to find and eliminate it.
Şunu okuyayım da bir. Eliminate.
To finish what I started.
Ah. Bu ne abi? Hıms. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.